Bel fıtığı yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyen yaygın bir rahatsızlık olsa da modern tıp sayesinde artık daha konforlu ve etkili yöntemler kullanılabiliyor. Peki bel fıtığında nükleoplasti tedavisi nedir?
Bel fıtığında nükleoplasti ameliyathanede skopi cihazı eşliğinde çok kısa sürede otuz dakika gibi e, herhangi bir kesi biçi olmadan, narkoz almadan hastamız uygulayabildiğimiz bir tedavi yöntemi. Bel fıtığının içerisine özel kanüller ile girerek e, fıtığı küçültüp sinire olan basıyı ortadan kaldırdığımız bir yöntem. Nükleoplasti yöntemini dar kanal hastalarında uygulayabiliyoruz. E, hatta birkaç seviyede fıtığı olan hastamızda hepsine ayrı ayrı bu fıtıkların içerisine özel kanüller ile girerek e, fıtığı e, lazer enerjisiyle küçültebiliyoruz. E, ayrıca bunun dışında bazı diğer işlemlerle birlikte e, ekleyebiliyoruz. Neden? Çünkü e, sinire olan duyarlılık oluşmuş olabiliyor. O zaman sinir duyarlılığını gidermek için radyofrekans tedavisi, epidural enjeksiyonlar ile bütünleştirmemiz gerekebiliyor.
Nükleoplasti tedavisi özellikle hafif ve orta dereceli bel fıtıklarında tercih ediliyor.
Nükleoplasti e, bel fıtığında özellikle erken evredeki hastalarımızda motor güç kaybı olmayan, e, bacağında e, düşük ayak dediğimiz durum olmayan hastalarımızda uygulayabiliyoruz. E, özellikle e, ameliyat, açık ameliyatlarımız maalesef normal dokularımıza zarar verebiliyor, kesi oluşturuyoruz. Dolayısıyla hastamızın ameliyat sonrasında toparlanma süreci oldukça uzun sürüyor. Ama nükleoplasti ve diğer radyofrekans tedavilerinde herhangi bir kesi biçi olmadan özel kanüller ile e, fıtığa direkt ulaşarak bu işlemleri yaptığımız için hastamızın toparlanma süreci daha çabuk oluyor. Kısaca özetlemem gerekirse e, bel fıtığında nükleoplasti, radyofrekans tedavileri oldukça güvenilir uygulanabilen ve hastaya en az yan etkiyle uygulayabildiğimiz tedaviler. Herhangi bir kesi biçi oluşturmadan e, hastamızın çabucak toparlanmasını sağlayan e, görüntüleme cihazları eşliğinde uygulayabildiğimiz tedaviler.